Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ashabihi ecmain. Kâle Allah Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَمَّا جَاءَ مُوسَى لِمِيقَاتِنَا وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ قَالَ رَبِّ أَرِنِي أَنْظُرْ إِلَيْكَ قَالَ لَنْ تَرَانِي وَلَكِنِ انظُرْ إِلَى جَبَلٍ فَإِنِ اسْتَقَرَّ مَكَانَهُ فَسَوْفَ تَرَانِي فَلَمَّا تَجَلَّى رَبُّهُ لِلْجَبَلِ جَعَلَهُ دَكًّا وَخَرَّ مُوسَى صَعِقًا فَلَمَّا أَفَاقَ قَالَ سُبْحَانَكَ تُبْتُ إِلَيْكَ وَأَنَا أَوَّلُ الْمُؤْمِنِينَ. Sadakallahul azîm. Ve bellâna rasûluhun nebiyyül hâşimiyül kerîm. Çok değerli kardeşlerim, bugün cenneti arayan bir müminin yolculuğu sohbetinde Rabbimizi niçin göremiyoruz? Allah Celle Celaluhu bize kendini neden göstermiyor? Bu sorunun cevabı üzerinde duracağız. Serlevha olarak okuduğum Kur'an-ı Kerim'de yüz altmış altıncı sayfada yer alan Araf suresinin yüz kırk ikinci ayetinin meali ise şöyle. Musa tayin ettiğimiz vakitte gelip de Rabbi ona hitap edince, Ya Rabbi dedi, göster bana zatını, bakayım sana. Allahü Teala şöyle cevap verdi. Sen beni göremezsin ama şimdi şu dağa bak, eğer yerinde durursa sen de beni görürsün. Derken Rabbi dağa tecelli eder etmez onu, o dağı un ufak ediverdi. Yani dağ paramparça oluverdi. Musa da düşüp bayıldı. Kendine gelince Musa aleyhisselam dedi ki, Subhansın ya Rabbi, her noksanlıktan münezzeh olduğun gibi dünyada seni görmemizden de münezzehsin. Bu talebimden ötürü tevbe ettim. Ben ümmetim içinde seni görmeden iman edenlerin ilkiyim. Bu ayetin mealini verdikten sonra tefsirci Suat hocamız şu açıklamayı yapıyor. Hazreti Musa aleyhisselam Allah'ın kelamını işitip onun şevk ve neşesi içinde Rabbini görme iştiyakı uyandı.
Allahu Teala dünya gözüyle zatını göremeyeceğini bildirdi. Cennetliklerin Allah'ı görmek şerefine erecekleri ayet ve hadislerle sabittir. Şüphe yok ki siz şu dolunayı gördüğünüz gibi Rabbinizi de göreceksiniz buyurmuştur Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli dostlar, Said Havva merhum büyük bir İslam mütefekkiri, alim ve kitap müellifiydi. Allah Celle Celaluhu kitabında bir kıssa anlatır. Muhtemelen Mısır'da olmuş veya sosyalist ülkelerin birisinde geçen bir hikayede öğretmen sınıfta çocuklara sormuş. Allah'a inanıyor musunuz demiş veya onların tabiriyle Tanrı'ya inanıyor musunuz? Çocuklar da büyük çoğunluk itibariyle inanıyoruz demişler. O zaman demiş, madem ki Allah'a, Tanrı'ya inanıyorsunuz, isteyin size çikolata, şeker, lokum, bisküvit vesaire versin. Çocuklar tabii bunları çok sevdiği için hep birazdan Allah'ım bize çikolata ver, Allah'ım bize şeker ver, bisküvit ver, şunu ver, bunu ver diyorlar. Ortalıkta tabii bir şey yok. Dünya sebepler dünyası. O çikolataların verilmesi için birisinin kapıdan çikolatalarıyla girip veya birisinin önceden çantasını torbasına koyup çikolata isteyince çocuklara o çikolataları dağıtması gerekir. Ama öğretmen inançsız olduğu için şeytani bir fikirle güya çocukların da fikirlerini caydıracak. Çocuklar diyor bakın Allah'tan istediniz vermedi. Haşa, çünkü o yok diyor. Olsaydı sizi duyar ve sizi kırmaz, sizin isteğinizi yerine getirir ve size bisküvit, çikolata, şeker vesaire verir. Şimdi diyor benden isteyin bakalım. Benden mesela diyor şeker isteyin. Öğretmenim şeker ver, öğretmenim şeker ver demeye başlayan çocuklara önceden hazırlığını yapan bu ateist öğretmen çantasından çıkardığı şekerleri birer birer çocuklara dağıttıktan sonra çocuklara dönüyor. Diyor ki bak Allah'tan istediniz vermedi. Çünkü haşa o yok. Benden istediniz, ben sizi duydum ve verdim size. Çünkü ben varım, sizi de duyuyorum. Demek ki var olan duyar ve duyan da sizin isteğinizi yerine getirir. Yok olan duymaz, dolayısıyla sizin isteğiniz yerinize gelmez deyince çocuklardan birisi parmak kaldırıyor. Öğretmenim diyor, bununla siz herhalde var olan, gözle görünen birisinin ancak var olduğunu, sesleri işittiğini, cevap vereceğini söylüyorsunuz. O zaman diyor, bana veya bize siz aklınızı gösterir misiniz? Aklınızı verir misiniz? Öğretmende ses yok, sınıfta da çıt yok. Öğretmen bir şey diyemiyor, öğrenciler gözlerini ona dikmişler acaba ne diyecek diye. Ve hiçbir şey diyemeyince çocuk dönüyor, öğretmenim diyor, siz akıllı bir insansınız. Ama akıl gözle görülmez. Her var olan şey gözle görülmez. Allah da vardır ama gözle görülmez. O varlığını bir takım yarattığı varlıklarla, olaylarla gösterir. Siz de varlığınızı gösteriyorsunuz ama akıl gözle görülmediği için aklınızı gösteremiyorsunuz. Biz diyoruz sizin aklınızın varlığını sizin davranışlarınızdan anlıyoruz. İşte diyor Allah da vardır, gözle görülmez ama onun varlığı yarattığı varlıklarla anlaşılır. Kim idiyse bu çocuk İnşallah cennete gitsin. Çok güzel bir Said Havva merhumun rahmettiği bu hikaye. Konumuza dönüyoruz. Allah'ı göremeyişimizin birçok sebebi vardır. Bunları dört madde halinde özetlemek mümkündür. Birincisi, yaratılış kapasitemizin Allah'ı görebilecek bir güçte olmamasıdır. İkincisi, Allahu Teala'nın benzer ve zıttının olmaması. Üçüncüsü, zuhurunun ortaya çıkışının şiddetinden gizlenmesi. Tıpkı geceleyin yolda karşımızdaki gelen aracın ışığından dolayı aracı göremeyişimiz gibi Allah'ın varlığını gösteren öyle deliller, öyle yarattığı varlıklar vardır ki onlar onun yaratanı görmemize engeldir ama varlığını da yüzde bin, yüzde bir milyon ispat eder. Dördüncüsü, imtihan dünyası da olmamız böyle olmayı gerektiriyor. Yani Allah kendisini bize Celle Celaluhu dünyadayken göstermemesi gerekiyor. Gelelim bu dört niçin göremiyoruz sorusunun cevaplarını, maddelerini tek tek açıklamaya. Birincisi, yaratılış kapasitemizin Allah'ı görebilecek bir güçte olmamasıdır. Allah'ı göremeyiz çünkü yaratılışımız buna müsait değildir. Ayet mealinde de geçtiği gibi Hazreti Musa aleyhisselam gibi büyük bir peygamber Allahu Teala'nın dağa tecelli buyurmasına dayanamamış ve düşüp bayılmıştır. Biz bu sınırlı kapasitemizle dünyada değil yaratıcımız olan Allah'ı görebilmek, onun yaratmış olduğu varlıkların birçoğunu bile görememekteyiz. Şu anda çoğumuzun avucunun içerisinde bir sürü mikroplar, bakteriler var. Görebiliyor muyuz? Hava zerrelerini görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Havanın içerisinde mikroplar var. Görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Kulağımıza gelen sesleri duyuyoruz ama o sesleri görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Demek ki insanoğlu içinde yaşadığı, varlığına kesinlikle inandığı çok şeyleri görmemesine rağmen varlığını kabul etmekte, inanmaktadır. Şu içinde yaşadığımız fiziki alemde dahi gördüklerimiz, göremediklerimizin yanında çok cüz'i kalmaktadır. Çok az şey görüyoruz. Sınırlı duyularımızla Allah'ı Allah'ın yarattığı kainatı bile ihata edemezken, kavrayamazken, sınırlı duyularımızla Allah'ın yarattığı kainatı bile ihata edemezken, onları yaratanı nasıl ihata edebiliriz? Nasıl görebiliriz? Kainatı göremiyoruz. Bununla birlikte ahirette müminler, bizler inşallah Rabbimizin lütfuyla Cenab-ı Hakk'ı kemiyet ve keyfiyet ölçülerinin, sayı ve şekil ölçülerinin dışında görmeye muvaffak ve mazhar olacağız Allah'ımızın lütfuyla. Suat Hocamızın bize nakletmiş olduğu hadis-i şerifte zaten bize bunu anlatmıştır. Rabbimizi göremeyişimizin ikinci sebebi onun benzer ve zıttının olmamasıdır. Allah'ı göremeyişimizin ve idrak edemeyişimizin önemli bir sebebi Allah'ın benzerinin ve zıttının olmayışı. Biz varlıkta neyi görüyorsak, neyi biliyorsak bu onların benzerlerinin ve zıtlarının varlığı sebebiyledir. Mesela bizler soğuk olmasaydı sıcağın, acı olmasaydı tatlının, ışık olmasaydı karanlığın ne demek olduğunu asla bilemezdik. Ve yine biz insanlar hiç görmediğimiz bir şey bize anlatıldığı zaman anlatana yani nasıl bir şey, neye benziyor gibi sorular yönelterek anlatılan şeyin mahiyeti hakkında ip uçları elde etmeye çalışırız. Bütün bunlar gösteriyor ki insanların eşyayı anlayabilmesinin iki yolu vardır. Bunlardan birincisi, bilmediğimiz ve görmediğimiz bir şeyi benzerlerinden hareketle tanımaya çalışmaktır. Diğeri ise daha önce görmediğimiz ve bilmediğimiz bir şeyi zıttından hareket etmek suretiyle anlamaya çalışmaktır. Bunun içindir ki biz insanların Allah'ı Celle Celaluhu kavrayabilmesi mümkün değildir. Çünkü onun varlıkta ne benzeri ne de zıttı vardır. Benzeri de yoktur, zıttı da yoktur. Nitekim Cenab-ı Hak da kendisini bize İhlas suresinde böyle tanıtır. Başka bir ayet-i kerimede ise Cenab-ı Hak leyse kemislihi şey'un, onun Cenab-ı Hakk'ın benzeri hiçbir şey yoktur buyuruyor. Şura suresi on birinci ayet. Değerli dostlar, değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ı göremeyişimizin üçüncü sebebi zuhurunun şiddetinden gizlenmiş olmasıdır. Allah'ımızı göremeyiz. Çünkü o zuhurunun şiddetinden gizlenmiştir. Bunun ne demek olduğunu güneş örneğiyle anlamaya çalışalım. Eğer güneşi bütün gökyüzünü kuşatacak, dünyanın dört bir yanına ışıklarını verecek derecede büyütmek mümkün olsaydı, artık onu görmemiz mümkün olmazdı. Çünkü güneşin sürekliliğiyle gece ortadan kalkıp her an gündüz olacağı için güneşin ne olduğunu bilmemiz, ışıktan söz etmemiz de mümkün olmayacak. Hem güneş hem de ışığı zuhurunun şiddetinden, yani varlığını an be an ve yoğun bir biçimde göstermiş olması sebebiyle dikkatlerden kaçıp gizlenmiş olacaktır. Tasarrufu dışında bir anın dahi düşünülemeyeceği Allah da Celle Celaluhu varlığını kainatta kesintisiz olarak her an, her saniye hayat, ilim, rahmet, irade ve kudret gibi sıfatlarıyla öyle şiddetli hissettirmektedir ki varlığı gaflet sahiplerinin nazarında düşünülemez ve hatıra getirilemez oluyor. Çünkü onun öyle çok varlıklar yaratıyor, öyle çok şeyleri ortaya koyuyor, öyle onun varlığını gösteren hayat sahibi nice varlıkları yaratıyor ve yaşatıyor ki artık insanların bazıları onları haşa kimisini yaratıcı olarak görüyor, kimisinde onların varlığını zaruretten görüyor. Yani bunlar işte hep vardı, var olma devam eder gibi böyle bir sapık ve gaflete dalmış oluyor. Değerli dostlar, Rabbimizi göremeyişimizin dördüncü sebebi imtihan dünyasının böyle gerektirmesidir.
Allah'ı göremeyişimizin en önemli bir sebebi bu dünyanın imtihan dünyası olmasıdır. Şayet Allah bizi mevcut yapımızdan farklı olarak kendisini görüp seyredebilecek bir kıvamda yaratmış olsaydı, o zaman imtihan sırrı bozulmuş olurdu. Şöyle ki herkes onu baş gözleriyle göreceği için istisnasız herkes ne yapar? İmana gelir, Müslüman olurdu. O zaman da imtihandan maksat hasıl olmaz, imtihan sırrı gizlenmiş olurdu. Öğretmen okulda, sınıfta sınav yaparken soruları verdikten sonra herkese soruların cevabını verirse o zaman o sınav sınav olmaktan çıkar. Herkes bakarak yazar. Kimin ne kadar o konuyu bildiği, ne kadar not alması gerektiği meselesi otomatik olarak ortadan kalkmış olurdu. İşte Allah Celle Celaluhu bütün insanlar tarafından gözle görülseydi o zaman ona imanın anlamı olmaz. Herkes mecburen inanırdı. Oysa iman gaybi olan şeylere inanmak demektir. Görünmeyen varlıkların varlığına inanmaktır imandan esas şey. Peygamberimizi görmedik, inanıyoruz. Kur'an-ı Kerim'in indirilişinde, indiriliş zamanlarda Mekke'de, Medine'de, Hira mağarasında değildi ama amenna inanıyoruz. Hazreti Cebrail Aleyhisselam'la tanışmadık ama onun varlığına inanıyoruz. Cenneti cehennemi görmedik ama varlığına inanıyoruz. Sırat köprüsünden geçmedik ama varlığına inanıyoruz. Görüyorsunuz. Gaybi olan şeylere biz inanıyoruz. Çünkü bir manada iman görünmeyen şeylerin varlığını kabullenmek ve tasdik etmek demektir. Evet, maksat inananla inanmayan, iyi ile kötünün ortaya çıkması değil midir? Bu itibarla Allah'ın gereği olarak kendisini baş gözlerimizden gizlemiş ama yarattığı eserlerle, yani kainat fuarında sergilediği sayısız sanat eserleriyle, harika varlıklarla, muhteşem canlılarla, müthiş çiçeklerle, alabildiğine göz dolduran renklerde olan kainat bahçesiyle Rabbimiz bize işte ben varım, varlığımı da bu yarattığım elmalarla, çiçeklerle, kayısılarla, şeftalilerle, muzlarla, güllerle, menekşelerle, kuşlarla, o müthiş öten bülbül kuşlarıyla ve gökyüzündeki yıldızlarla, gezegenlerle, novalarla, süpernovalarla diyor Rabbim ben size varlığımı gösteriyorum.
Ey gafil! Bunların hepsi değil, sadece bir tanesi bile başlı başına onun varlığını gösteren bir delilken sen ne hadle, nasıl bir düşünce ve nedenli bir safsata ile görmediğim şeye inanmam diyorsun. Mercedes taksi yapan Mercedes mühendisini gördün mü ki o taksinin kendi kendine yapılmadığını, Mercedes-Benz fabrikasında mühendisin yaptığına inanıyorsun da gökyüzünde o Mercedes'ten bir milyon defa daha hızlı hareket eden Allah'ın yarattığı muhteşem dev gezegenleri, müthiş taksileri ve uçakların sahibi ve yaratıcısı olan Allah'ı tanımama hamakatine, ahmaklığına düşüyorsun ey gafil insan. Uyan ve kendine gel. Âmentü billahi ve bil yevmil âhiri. Âmentü billahi ve bi rusulihi diyerek Allah'a ve gönderdiği peygamberlere, peygamberler peygamberine iman et. Sen de dünyanın en kaliteli, en güzel, en muhteşem ve tarihte insanlığın som altın insanlar olarak tanıdığı, başta Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam olmak üzere, Hazreti İsa Aleyhisselamların, Hazreti Musa Aleyhisselamların, Hazreti Nuh Aleyhisselamların, Hazreti İbrahim Aleyhisselamların, Hazreti Adem Aleyhisselamların safları arasında onlara inanmış bir mümin olarak, cennetten Allah'ı görmeye aday bir mümin olarak dünyada sen de onlar gibi saf ve dupduru bir hayat yaşa. Rabbim böyle bir hayatı yaşamaya bizleri muvaffak kılsın. Bu itibarla Allah imtihanın gereği olarak kendisini baş gözlerimizden gizlemiş ama yarattığı eserlerle bize kendi varlığını göstermiştir dedik. O halde okuyup incelemesi için önüne serilmiş bulunan eserlere bakıp sanatkarını, yaratıcısını, var edicisini, ustasını, ustaların ustasını görebilen ve de bu eserlerin var ediliş gayesini şerh eden peygamberlere kulak verenler imtihanı kazanacak, göremeyen ve görmek istemeyenler ise Allah korusun imtihanı kaybedeceklerdir.
Bunlar imtihanı kaybedenler olacak. Rabbim şu dünyanın sonunda gerçekleşecek, dünya hayatımızın sonunda gerçekleşecek olan büyük imtihanı, büyük sınavı Efendimiz hürmetine, Kur'an hürmetine, Zat-ı Ecelli alası, sıfat-ı kutsiyesi, Esma-i Hüsnası hürmetine o imtihanı kazanan kullarından eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.